Filmi. Evet işte. Bugünkü olayımız kazıları su tesisatı yapılırken matkapla biri boruyu delip patlatmış. Salak herif. Ve bize şimdi ise onu ise asfalt düzeltmeye çalışıyor. Burada ise artık nedense moloz yığını dökmüşler. Asfalt, asfalt bakım aracı geliyor. Bu da ise asfalt bakım aracı. Daha fazla anlat. Ve bu da ise o toprakları seren tanker. Az önce süren şeyi ele aldı. İlerliyorlar. Oh, bu ilerliyor. Ansızda diye ilerliyor. Tamam, al onu, al al al. Ayam arkadan ananı. Araç böyle gidiyor. Yuh, ona lan araç, aracın kıçı, kıçı, kıçı havada kaldı. Çalıştır onu, oha! Evet. Galiba şimdi kazacak arkadaşlar, bilmiyorum. Hı hı. Hatıra için video çekiyorum. Hı hı. Hı hı. Tamam. Evet, kazıyor. Kazıyor, bu anı çekmeliyim. Oha, kazıyor. Tamam. İkinci bölüm.